Adamı silah tutuyordum, ne olduğunu anlamadım, bir şeyler oldu bana.
Sonra bir Elinden görürsünüz. Elinden vuruldu sanırım böyle kolundan bacağından.
Vallahi hiçbir şey anlamadım, bana ne oldu ya? Aa,
Sen bir araya gittin ya.
araya mı gittim?
Hmm.
İyi misiniz memurum?
Ya bizden biri vurmadı ama ezdi galiba seni. Öyle hatırlıyorum.
İyiyim, Ezdi mi?
Aha.
Nasıl doktor bey? Yaşar değil mi?
Yaşar yaşar, daha çok yaşayacak o.
Üstündeki silah alındı mı
Tamamdır.
Ben ona
arkadaşın?
Dur alacağım şimdi bu arkadaşı bana.
yaşatacağım bir şeyler.
Bu arkadaş 6 tane silahın arasından.
Anlaşıldı.
Okey.
Allah. Diğeri de öyle bir şey yaptı sanki.
Tamam şuradan ben
Beyefendiyi kontrol altına alalım.
İşte istediğim gelmiş.
Çok ağrım var, çok ağrım var doktor.
Tamam arkanda bak yine.
Bir dakika bir dur yatayım bir dur. Çok ağrım var. Aa, yatır beni.
Neyse ben karakola dönüş sağlıyorum o zaman.
Tamam.
Al şunun üstündeki silahı.
O diğer arkadaş kaçtı mı? Polis aracıyla kaçan.
Motor sesini çıkarma.
Benimle beraber hastanede olan var mıydı şu şey sırasında? Hani bir adam kendi kendine uyanmıştı, yüzüğünü içip intihar etmişti. O sırada benim yanımda olan bir polis memuru var mı şu an burada?
Hiç görmedim adamı ya.
O market tarafından silah sesleri geldi. Oraya giden ekip dikkat edin abi.
205 bölgesine destek ateş alıyoruz.
Anlaşıldı, yola çıkıyoruz.
Lan müdür ölü lan, müdür ölü lan.
Konumunuz nedir?
Kapıda kapıda kapıda, hastanenin kapısında. Yok müdür değilmiş. Müdüre benzeyen birisi ama.
Polis karakolunda biri var mı acaba?
Ben varım Tolga memurum şu anda.
Acil yardıma gelebilir misiniz? Soyguncular var galiba. Ateş
Konum nedir?
105'teyiz.
Kim bu sıkan geri zekalı ya?
Canım sen niye sıktın az önce?
Yanlar sıkıyor da şey diyeceğim. Ben seni çıkışta bekliyordum. Sen döndün arka tarafa doğru.
Otoparktan geliyor silah. Şunları bir... Yavaş yavaş.
Aracın benzini yok.
Neyse ben sağ tarafta bekliyorum.
Beyler aşağı.
Kaçan şahsın lastiklerin atış izni istiyorum.
Suçu neydi?
Dur ihtarına uymadı. Amirim.
Tamam bekle biraz. Kovala.
Konum alabilir miyim? Konum.
391 sokağındayız şu anda, ilerliyoruz.
Anlaşıldı, intikal ediyorum.
Adalet Bakanlığı'nın önünden geçiyoruz. Hastanenin caddesindeyiz.
Attım pite. Pite attım kutu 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 kutu. Al kutuyu, al kutuyu, al kutuyu.
Ne yaptı lan o?
İntihar etti ya. İntihar etti.
Gebersin.
Hala koşuyor arkadaşlar. Adam aşağı atladı, hala koşuyor. Şaka gibi.
9 canlı çıktı demek ki.
Adam aşağı atladı, bacağından vurdum, koşmaya devam etti. Şaka gibi ya. Cidden böyle insanlarla mı oynuyoruz ya?
Polis yanımda ateş ediyor.
Sizler kalkın. Vedat o sen miydin?
Hangi vitaminsiz sıktı? Karakoldaki atış bizden mi? Arkadaşlar karakoldaki atış bizden mi? Bu nedir lan?
Ateş altındayım. Otopark içinde, otopark içinde. Arkadaşlar polis memuru yakaladım.
Nereden sıkıyor bu mal ya? Nereden sıkıyor bu?
Ne oluyor?
Yukarıdan sıkıyor.
Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Yukarı destek istiyorum.
Beyler ne oluyor?
Jonathan, Jonathan, Jonathan.
Oyalayın şunları, yukarıdan ben halledeceğim şimdi. Yeter ki ayrılmasınlar hayatım. Beyler bir tanesi bana ateş ederken dümdüz yere vurdu.
Sarı arabanın olayla alakası var mı?
Abi beni bir...
Beyler o yukarıdakiler hala daha duruyor mu?
Yukarıdaki birini kaybettim.
Anlaşıldı. Ben bunlardan bir tanesini daha buldum. Onu da aldım. Götürüyorum şu an.
Telsiz kontrol. 578 bölgesinde atış var.
Yerine gidiyorum.
O siyahlı aracı yakalamanız lazım. Giden siyahlı aracı çabuk düş peşine. 577 bölgesine acil destek lazım.
Arkadaşlar beni
İki tane memur vurulmuş. İki tane memur yaralı. 577 bölgesine destek lazım. Bir ekip.
Anlaşıldı.
Tolga abi iyi misin? Ha, merak etmeyin.
Doktor. Nasıl koyayım?
Merak etme, bekle.
O avukat var ya, avukat. Onu sikeceğim. Avukatı sikeceğim.
Avukat mı vurdu seni?
Aynen, avukat vurdu.
O geçen gün korumasını yaptığımız avukat mı?
Bünyamin ha.
Bünyamin o.
Beyaz beyaz beyaz.
Ha.
Ha.
Tamam.
İçeri ayağını vurdu.
Doğa özel harekat aktif.
LSPD'den EMS'ye.
Yerine var,
577 bölgesinde iki memur ve bir sivil bayılmıştır. Yaralı şu anda. Acil gelmeniz lazım.
Geliyorum, yoldayım.
Anlaşıldı. Bir arkadaş daha alın yanınıza, öyle gelin.
Amirim nezaretteki arkadaş kayboldu. Yap. Amirim nezaretteki arkadaş kayboldu ya.
Hangisi?
Kaldırıldıktan sonra çıplak olan. Bu arkadaşın üstünü aradınız mı? Silah.
Arkadaşlar 577 bölgesine hala adam bekliyorum. Kimse yok burada şu anda.
Yani 577 bir intikal.
3 tane memur, bir tane sivil yaralı şu anda. Doktor bey.
577'ye geliyorum.
Durumunuz. Durumu nasıl?
Nabzını kontrol ediyorum.
Kontrol edin.
İntikal ediyoruz.
Acil şoklamamız gerekiyor arkadaşlar.
Şoklayın.
Çok.
Anlaşıldı. Tamam.
Teaser'la mı şoklayalım? Tamam.
Evet, şu an yanıma makineyi getirmedim çünkü. Nabzını yine kontrol ediyorum.
Evet. Bak.
Gelmiyor, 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 gelmiyor.
Avukat vurdu bunları. Bu beyazlı bir avukat var ya Aytu amirim.
Hı.
Onlar vurdu.
Araçtaki nereye gitti? Herkes ölmüş. Ne oluyor? Ne oluyor? Araçtaki suçlu nereye gitti? Araçtaki suçlu. Komutanım. Sizden birinde mi acaba? Bir telsizden geçsenize.
Ben rafa bakıyorum. Bir kişi binsin
İyi misin İbrahim abi? Diğerlerine de bakalım doktorum seri bir şekilde.
Ben de bir kişi bu arada bizim borç alıyorum.
Yasak.
İbo!
Kasaya bırakıverirsin.
Sen burada kal, burayı tut.
Tamam, bendeki şey
Anlaşıldı.
İbo!
Ne?
Ha, memur bey.
Bende de var.
Bunlar değil mi lan benim? Arkadaşlarımı öldüren. Kafana sıkadın mı?
Bilmiyorum bu sıktı mı hiç bilmiyorum komutanım. O beyazlı bir tane avukat var.
Memur bey.
İsmini hatırlamıyorum. Buyurun.
Arkadaşın nabzı yok.
Ölmüş mü?
Kana doldurmuş. Aynen.
Allah kahretsin ya.
Memur Bey, ama doktor bey biraz daha hızlı müdahale edersek iyi olur.
öldürdü onu?
Doktor bey diğerine bakar mısınız? Gelin böyle.
Doktor bey biraz daha hızlı müdahale edelim.
Ulan canım olacak adam mıyım?
Memur arkadaşlar Bu yolu kapatalım istiyorsanız.
Ay. Tamam, nabız alıyorum.
Çabuk doktor bey, acil müdahale yapın.
Devrem gelip yolları kapatalım.
Elektroşok veririm gerekirse.
2,
Bu arkadaş mı öldürdü?
Reenkarnasyon olunca
Allah.
Beyefendi. Memur Bey.
Kim sıktı sana Tolga abi?
Efendim.
O avukat mı sıktı sana?
Ercüment abi.
Evet.
Şeyiniz var.
Ben o avukatım var ya. Gel gidiyoruz biz.
Bana durmuş, soğumuş.
Beni sırtlasana. Anla yürüyemiyorum.
Yerde
Ha.
Onun nabzı var gibi.
Beyler.
Bu arkadaş sıktı mı size peki? Bayılmış burada.
Bu da galiba bilmiyorum.
Tamam. Bekle sen.
Beyler bunu da alın, bunu da alın. Beyler bu arabadaydı.
Pansuman yaptı.
Bilmiyorum.
Ha?
Bir bilgim yok galiba bu.
Kalksın da bir kafasına sıkacağım onu.
3.
Nerede o?
Doktor
Ah.
Polis memuruna sıkmayı soracağım ben size.
Ben mi sıktım memur bey? Üstümü arayın, ne var, ne oluyor, hayırdır?
Durun durun beyefendi.
Ya benim üstümde silah yok, bir şey yok. Neyle Allah Allah.
Tolga memuru. Bu mu sıktı size?
Nerede?
Arabadaydı, arabadaydı.
Arabadaydı.
Beyefendi tamam, sakin olun.
Şurada ileride.
Avukatın arabası.
Çok varsak şey yapabilir miyiz?
Abi,
Adam baygın. Ya yok abi. Alın al içeri al. Ben kafamı sık sık kafamı sıkıyor.
Ya durun bir abi, durun bir.
Üstümü ara benim. Üstümü ara. Silah varsa ben sıktım. Ama yoksa o adam bunu hatırlıyorsa eğer, o adam bunu hatırlayabiliyor ya.
Yo, onu hatırlıyorsa
Ölüyken konuşabiliyor ki.
Abi susar mısın be?
Adam Kafadan vurulmuş ama.
Bacağından vurulan bir insan bunu hatırlar canım. Canım benim, ben kafadan vurulmadım.
Kardeşim.
Tamam. Bilincin hiç kaybolmuyor. Tamam.
Bacağından yaralanan niye
benim üstümü arayın, silah varsa ben vurdum.
Tamam mı?
Arkadaşlar ne yaşanıyor burada şu anda?
Bacağından vurulan bir şu anki olayları unutması gerekiyormuş.
Ben hatırlamıyorum. Arkadaş
Tamam mı canım?
Sen nasıl? İyi herhalde lan.
Olay yerinde ölü bulundu.
İyi iyi durum.
Konuşuyor. Baksana. Aynen konuşuyor.
Canım %70'le kalktım ben, tamam mı? Hadi işine bak.
Ben olayı hatırlıyor musun sen olayı?
Neyse bir karakola gidelim, karakolda konuşuruz.
Nabız var mı nabız?
Biliyor musun?
Tolga abi sen de gel karakola.
Hala sıkmadınız. Üstümü arayın memur bey, üstümü arayın. Üstümü arayın.
Bak çıkartma beni.
Üstümü arayın.
Nabız aldın mı?
Bak adam hala üstümü arayın diyor ya.
Abi üstümü arasanıza kim sıkmış ya?
O avukat sıkmış zaten.
Avukat mı sıkmış? Nerede avukat?
Ne oluyor lan?
Canıtın
Yatın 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 memur bey yatın.
Ya ne diyorsun? Sen nasıl polissin ya? Ya beni dövdüler, beni dövdüler. Sonra polis geldi.
Kardeşim.
Beni dövdüklerini görünce.
Başım çok ağrıyor doktor bey.
Gelin.
Sen avukatın neysin?
Polis nasıl geldi?
Sen avukatın neysin?
Başım.
Avukat niye bizim heriflere vuruyor?
Sizi hastaneye almam gerekiyor.
Kaza oldu da.
Kardeş bizi yeme, bizi vurdu avukat.
Hemen şu an
Ya neden
O avukat nerede o avukat?
Lan
Polis neden buraya geldi? Polis neden buraya geldi onu söyle bana.
Sıkıyorsunuz buraya.
Siz niye sıkıyorsunuz o zaman?
Kafayı yiyeceğim, hala siz diyor, çıldıracağım.
Beyefendi.
Buraya geldiğimde 3 tane polis memuru baygındı. 3 tane.
Neden diyorum sana? Neden sence?
Abicim buradan çünkü silah sesleri geliyor.
Silah sesleri geliyor, ihbara geliyorum. 3 tane memurum baygın burada.
Memur Bey neden diyorum? Neden sizce? Bana yüklenmeyi kesin. Yardımcı olmak istiyorum. Tamam mı? İstiyorsanız dilimi koparırım, yardımcı olmam. O 3 memur vurulduğu gibi kalır. Ben diyorum ki size neden vuruldular? Recai abi.
Bilmiyorum ki, geldiğimde ya baygındı bunlar. O Recai denen avukatınız vurmuş.
Tamam ben can bir sus sen.
Lan anlatayım mı?
Can bir sus.
Beni dövdüler. Dövdükleri esnasında polis geldi. Ondan sonra Recai abiyle birlikte adam polise sıkma, ateş etmeye başladı. Anladın mı olayı? Ha? Ara Tamam,
Şimdi Recai abim bana niye bıçak soktu? Durduk yerde biz onu korumaya gelmişken. Beni koruyun derken.
Beni dövdükten sonra bir tane polis dedi ki Recai Bey ne yapıyorsunuz? İnin aşağı, elinizi kaldırın dedi.
Ben şöyle bir şey diyeceğim. Bu motorlu arkadaşları yarım saat telsizden durdurun diye anons geçmiyorlar mı?
Neyse o Recai'yi bulmak lazım.
Tamam, beni suçluyorsunuz. Niye vurdunuz bilmem ne yaptınız diye suçluyorsunuz. Üstümü arayın.
Fazladan telefon var mı?
Tamam, üstümü arayın. Bir memur üstümü arasın.
Gel vereyim.
Ya dostum, sen burada yakanacağına gidip soruşturmanı versene.
arkadaşlar,
Hani haklıysan çıkar zaten.
Tamam, senin de bana attığın suçları da soruşturmaya kaydedeceğim.
Kaydet dostum. Ben bacağımdan yaralandım. Recai Bey beni vurdu, tamam mı?
Burada
Ben 170'te kalktım. Okey.
Buradaki de benim kanım.
Okey canım.
Bize tabanca
Buradaki de benim kanım.
Hangisi senin?
Ben de kanım. Ben de canımı seviyorum. Ha bak üstünde durduğum benim kanım.
Ne yapayım ben onu?
Ben Ben burada dayak yedim.
Telefon senin olabilir.
Benim
Ya dostum ben sana bir şey diyeyim mi? Sen suçlusun, tamam mı? Benim gözüm yanmış, tamam okey. Ama şunu söyleyeyim. Recai Bey benim bacağıma bıçağı sokup kaçtı.
Tamam beyefendiyi bırakalım. Recai'yi bulalım o zaman.
Bak.
Bacağınızı mı vurdu?
Canım şimdi doktoru çağırdık, kayıtları göstertme bana bak. Ben kalktım da 170'te ve bacağımla kalktım.
Recai abi arıyorum. Çalıyor şu an.
Ara gelsin Recai abi.
Recai abi çok güzel Çok güzel yaptı. Bıçağı soktu bana, merak etme. Hadi gel.
Dur dur
İfadeni ver hadi.
Yok,
İfadeni ver gel. Abicim buraya çağırmayacaksın.
Karakola geçsin.
Vardı da ona ne oluyor?
Ben ifade verecek bir şeyden hatırlamıyorum çünkü.
Gel.
Tamam sen ifade vermeyeceksin zaten.
Recai abim verecek hesabı. İndi siyah jipe kaçtı çünkü gördü.
Senin nereden vurulduğunu bilmiyorum ama ben çok iyi biliyorum kendimi, merak etme.
İbrahim abi nerede? İbrahim abi nerede?
İbrahim abi şeyle gitti.
Kullan şu arabayı.
Şu Recai'yi bulalım, Recai'yi.
Kullan şu arabayı.
Hastane onda silahlı çatışma mı? Doğrudur. Acil.
Avukat Recai görüldüğü yerde tutuklansın.
Anlaşıldı.
577'de sıkan oymuş memurlara.
Amirim bacağımı yaralayıp kaçtılar. İki kişi. Yanındaki arkadaşıyla.
Merak etme oğlum, ben Recai gibi bak ne yapacağım.
Yalan söylüyor ya. Olaya bak amına koyayım. Benim bacağımdan vursunlar, ben her şeyi unutayım değil mi? Yapacağınız.
Neyse biz Recai'yi bulalım ya.
Gel sikerim Recai'sin, gel karakola git.
Tamam.
Karakola gel, karakola. Gel karakola, silah dolduracağım.
Tamam.
Ya da dur, Ayto'yla bir konuşayım.
Biri ön tarafa.
Geri verdim.
Tolga bir bin ön koltuğa.
Biniyorum abi.
Bin. Ben de bir şunu indireyim.
Amirim öbür taraftan mı gitseydik güzel olur sanki.
Hayır oğlum, o adam ölü şu an. Vallahi inmiyor. Öbür tarafa da bin.
Arabayı iyi yapsın.
Evet.
Ben hep
Bir dursana.
Beni aldınız. Beni arıyorsunuz şu anda. Heh.
Kendi kendime sıkıyorum.
Recai'sin. Tolga mı oğlum arayacağım.
Dur dur.
İbrahim.
Efendim?
Abi ön tarafa binsene.
İbo.